Ama Asena'ya batan şeyleri ben size sayayım. Adem'le yan yana olması. Az ayrıl yanından. Şimdi bu az ayrıl yanından da Aycan bana şunu yapıyorsun diye bir iddia var mı Asena'dan Aycan'a? Yok. Batuhan Gökgöz'e Aycan'ın gözlerinin içine bakıyorsun ya cümlesinde Aycan'ın bir yanlışı var mı? Batuhan Gökgöz'ün Aycan'a olan bakışında Aycan'ın bir suçu var mı? Onu destekliyor olmasında, pohpohluyor olmasında veya gözünün içine bakıyor olmasında. Bende yine yok cevabında. Hikmet'le olan arkadaşlığında. Yani hep Aycan'ın e, birileri tarafından işte destek alması, iyi anlaşmasıysa sorun. Evet Asena burada bana da e, kıskanmıyor diyebileceğin bir veri vermiyor. Çünkü Aycan ne yaptı Asena'ya? Size bunu sorarak bitireyim konuşmamı. Yani eğer konuda gerçekten başkalarının ona olan tutumu Asena'yı rahatsız eden şeyse ki biz bu tartışmadan bunu anlıyoruz. Asena'nın sürekli ağzında insanların ona söylediği iyi şeyler var. Mesela Batuhan Gökgöz'le tartışmasında. Dobra diyordun ya bana, işte yürü yolunda diyordun. Bak şimdi Aycan'ın gözlerine bakarak anlat bakalım gibi mesela. Yani burada Aycan biraz pasif kal, yani pasif derken kötü bir anlamda kullanmıyorum. Hikayenin e, edilgen tarafında, yani Aycan'ın birine bir kötülük yapmışlığı yok. Asena performans olarak da aynı şeyi yaşıyor. Yani sürekli bir şekilde ağzında, bugün mesela potaya girdiğinde de e, yani ben diğer isimlerle aramda çok bir fark olduğunu düşünmüyorum ama böyle oldu. İşte doğru analiz edilirse ben alırım zaten. Yanlış analiz ediliyor ama bakıyorum performans tablosuna. Yanlış analiz edilen bir şey çoğu zaman yok. Yani Aycan evet Asena'dan daha iyi. Dolayısıyla burada sürekli bir şekilde kendini hem performans hem arkadaşlık olarak kıyaslayan taraf Asena. Yani Aycan şunu yaptı Asena'ya deseniz tartışalım, ben de dinlemek isterim. Ama Aycan eğer bir şey yapmadıysa ve bu nefreti Asena kusabiliyorsa e burada başka sebepler var demektir.
Buyurun.
Ne gibi sebepler mesela?
Kıskançlık.
Ne kıskançlığın sebebi ne? Niye kıskanıyorlar?
Başka insanların onunla iyi geçiniyor oluşu, dert olduysa eğer olmuş. Bakışı olmuş, yanında duruşu olmuş, yerine oturması olmuş, oturtulabilmesi olmuş, oturabilirsin denmiş. Burada yani e, hata kimin tartışalım ama Aycan'ın değil.
Hata kimin biliyor musun? Hata Adem'in.
Olabilir.
<clears throat> Adem güçlü bir figür. Ee, böyle güçlü figürlerin her sezon yanında biz bir takım yarışmacıları görürüz. Ee, farklı yakıştırmalar yapanlar oluyor. İşte ne deniyor mesela? Şey, yaver diyenler oluyor. Bu, ta- <laughs> bu tarz şeyler diyenler oluyor. Ee, piyon diyenler oluyor gibi gibi gibi. Ama güçlü figürlerin yanında daha zayıf figürler görürüz biz. Onunla ama çıkarı için, ama <clears throat> belki gerçek e, <clears throat> duyguları e, yoğun olarak bir iletişim kuruyor olabilir. Bunları bilmiyorum. Ama bunları hep biz görüyoruz. Şimdiki tartışmanın e, sebebine Aycan yarışmaya sonradan katıldı. Aycan yarışmaya sonra, e, sonradan katıldı ama geçmişi biz bir değerlendirelim. Neden Adem'de suç diyorum? Adem, Adem şöyle. Adem'i ben görüyorum. Ödüle gidiyorlar. Ee, Mesela Asena elini omzuna atmış. Çok samimiler. Çok e, derin bir dostluk var aralarında. Öyle geziyorlar falan böyle şeyde, ödülle falan. Ama şimdi roller değişti. Aycan geldikten sonra, Aycan geldiği gibi hemen bir görüntü var. Adem bu sefer e, Aycan'ın e, omzuna elini atmış. Adayı gezdiriyor, adayı gösteriyor. İşte burada diyor bu var, burada bu bank var falan. Daha ilk geldiği gibi. Aycan gelince Asena gitti oradan. Çünkü Adem'le Aycan'ın da e, ciddi bir dostluğu var. Geçmişe dayalı arkadaşlığı var. Samimiyeti var. Asena bundan rahatsız. Asena ile çünkü Adem çok samimiydi.
Ama samimiyetle devam etti. Anlat bakalım da vesaire. Hep Asena ve Adem samimiydi. Aycan da vardı adada.
Ama şey Adem Aycan'ı tercih etti. Daha yoğun ilişki kurmak için Aycan'ı tercih etti. Aycan'la demek ki daha geçmişe dayalı kuvvetli bağları varmış. Bilmiyorum. Ama böyle yapınca çok da yani bence gereksiz samimiyet içerisinde Adem. Böyle de yapınca onlar söylüyor zaten, ben söylemiyorum. Ne diyor? Beni kıskanma. Neden kıskanayım seni diyor. Orada diyor sen oturuyordun diyor. Kalktı diyor, sonra ben geldim oraya diyor. Adem de demiş ki Asena'ya, sen arkadaşımsın, o benim dostum demiş. Bak Adem'e olan yakınlık derecesi üzerinden birbirlerine kıskançlık e, rekabeti içerisine giriyorlar. Şimdi buradan da iş öyle bir e, kopuyor ki kızın üzerine koşuyor falan. Yani böyle bir saldırı pozisyonuna geçiyor. Buralara gelecek bir şey yok ortada. Buralara bir varil mi? Hayır. Bir yani birbirine söylediği laflar mı? Hayır. Burada Adem'le olan dediğim gibi yakınlık derecesi üzerinden gerilen iki taraf var. Ee, çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Onlar söylüyorlar zaten. E, Adem bence suçlu burada. Söylüyorum. Adem biraz mesafeli olacak herkese karşı. Bence öyle olması lazım. Ee, ama Sema, Hikmet, Adem çok ayıp ediyor. Geliyorlar Aycan'ı gazlıyorlar orada Asena'ya karşı. Hikmet geliyor diyor ki bilerek yapıyor, kışkırtıyor, yok diskalifiye ettirmeye çalışıyor seni. Sema da oradan gazlıyor. Bunu yapmamanız lazım. Aycan'ı da ben tanıyorum. Aycan da bu şeylere gelen bir kız. Aycan eğer o desteği arkasında görürse yarın öbür gün diskalifiye olabilir oradan. Bunu yanlış algılayarak. Bunu yapmamaları lazım. Ama gözden çıkartılmış bir Asena var herkes tarafından. E kız ne yapsın? Kız da zaten kendi kaderini yaşamaya çalışıyor. Belki gidecek. Aycan'a bir şey olmuyor. Sema'ya bir şey olmuyor. Hikmet diyor zaten benim kadın potası diyor.
Dizim sakat diyor, oynamasam oynamam falan diyor. Yani Asena'nın üzerinde de bir gerginlik var ama ben Asena uzatıyor diye haksız diyemem. Asena'nın söylediği birçok şey bence doğru. Kendi haklılık payı var söylediği şeylerin içerisinde. Kıza bir baskı yapılıyor.
Buyurun İhsan Bey.
Valla iyi ki son konuştum çünkü konuyu anlamaya çalışıyorum ki yani hem Hanzade'den hem Semih'ten de bir şeyler almaya çalıştım.
Aha. Bu arada tekrar sana geçmiş olsun dilerim. Sen e, iyi olmaya çalışmaya devam ediyorsun.
<laughs> Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Yani bu bir süreç öyle çünkü hastalıkta böyle insan bir günde ayağa kalkamıyor. Biz de an be an yaşıyoruz tabii, izleyenlerimiz bilmiyor olabilirler. Ben hatırlatayım, hani bazen insanın modu düşük olur, e, bu hissedilir niye diye merak edenler bir günde zaten e, istirahat etmen gerekmişti.
Eyvallah.
Buyurun.
Ya şimdi <clears throat> ben de şöyle yorumlamak istiyorum. Evet yani çok yani en doğru cümle şu sanki Adem'in güçlü figür oluşu ve her sene yarıştığı senelerde Adem'in Survivor'da sağ koltuğunun altında bir kadın vardır. Bakın dikkat edin, ilk senesinde Sabriye vardı mesela. Çok değerlidir orası. Çünkü Adem gibi güçlü bir figürün sağ koltuğunun altında olmak, yani onun böyle yakın bir e, kadın arkadaşı olması, bu başka bir şey anlamına gelmesin yani. Adem'in desteklediği bir kadın olması e, o kadını da yükseltiyor, onu da koruyor aslında. Ve insanlar oraya oynuyor. Bazı kadınlar orada olmak istiyor. Mesela ondan sonra Sema olmuştu o bir, bir sezonda da. Şimdi bu sezon bir ara Asena oldu o. Hani Asena ile hep biz öyle gördük yani. Çok yakındı ve Adem Asena'yı korudu. Her yerde korudu. Hatta Almeda'nın gidişinde bile Asena'nın parmağı vardır. Yani Asena'yı biraz da şımarttı Adem. Ama o son dönemde o Asena'nın e, oradan böyle hafif gidip oraya Aycan'ın da gelmesi söz konusu, tamam mı? Sema ile zaten hep bir iletişim var. O her zaman bu tarafında ama bir de böyle oralarda artık Aycan da olmaya başladı ya. Burada Asena rahatsız oldu. Ama bunu tam da dile getiremiyordu. Bugün Adem onu bir oyundan sonra artık iyice e, eleştirmeye başlayınca da biraz kirli çamaşırlar da dökülmüş gibi oldu. Oradan işte Adem'le artık karşı karşıya olduğunu gören diğer takım arkadaşları hop oradan Hikmet geldi. Çünkü Asena'ya gol atmak istiyor. Hop oradan Aycan geldi. Çünkü Asena'ya gol atmak istiyor. Orada dedi ki sen oradayken nereden, safariden mi, tekneden mi, bir yerlerden bir şeylerden bahsediyorlar. Orada ben oturuyordum, bana dostum dedi, sana arkadaşım dedi. Yani Adem'e yakınlık derecesi değil mi? Yani aynen o Adem'e yakınlık derecesi üzerinden bir kıskançlık kavgası gibi bir şey çıkarmaya çalıştılar veya onu anlatmaya çalıştılar. Ee, Adem'e yakın olmak çok değerli demek. Yani öyle görüyorlar. Çünkü Adem evet yani hem averaj olarak güçlü, hem e, figür olarak güçlü, hem sözü geçen bir yarışmacı. Survivor'da ismi geçen bir yarışmacı. Ona yakın olmak değerli. Onun kavgası gibi bir şeydi biraz da.